Evet çocuklar bu hafta sonu neler yaptık söyleyin bakalım.
Havuza gittik.
Neler yaptık? Havuza gittik. PlayStation kafede oynadık.
Oynadık.
Otelde kaldık.
Ne kaldık?
Hangi otelde kaldık?
Banyo yaptık.
Hangi otelde?
Airport Resort Oteli'nde kaldık.
Ezberledim mi? Tamam. Başka?
Ee,
E, Tekkeköy, Tekkeköy'ü gezdik.
Ne yedik?
Döner yedik.
Döner.
döner yedik.
Gele
Kahvaltıda ne yaptık dün kahvaltı?
otelde yaptık. Çok fazla şey yedik.
Ha, bu sabahki oteldeydi evet.
Evet. Evet.
Afiyet olsun. Gelecek buluşmayla ilgili bir talep var mı?
Ee, top zaten bizde kalacak.
Futbol topu getir.
İnşallah. O toplardan biri kalacak.
Hangi?
Diğer topu getireyim ben yine inşallah.
Hayır.
Başka?
Ne top mu kaldı?
Başka nerede kalacağız?
Mesela.
Otelde kalacağız.
Hangi otelde kalalım?
Airport Resort.
Yine onda mı kalalım? Tamam duruma göre bakacağız inşallah.
Anemun, anemun.
Tamam kapatıyorum.
Ya da piyasanın orada gidelim.
Birisini getirebilirsen getir.
İnşallah kısmet bakalım.
Bye.